Merhaba yaylar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir açılım olacak. İstediğiniz bir zaman için dinleyebilirsiniz. Hikayenizi yazmaya başlıyorum. Şimdi öncelikle karşınızda ne var diye baktığımda Hermit kartı çıkıyor. Ermiş kartı. Karşınızda böyle yalnız kalmak isteyen, biraz başımı dinlemek istiyorum, yalnız kalmak istiyorum, yalnızlığa çekilmek istiyorum. Ya da şöyle olabilir. Yalnız kaldım, yalnızım ya zaten ben hep tek başına ilerliyorum bu hayatta diyen bir kişi de olabilir bu. Böyle biri var. Bu kişiyle ne oluyor bu hafta diye baktığımızda da King of Wands çıkıyor. Asa Kralı. Şimdi Asa Kralı ile orada bir kişi daha var, bir üçüncü kişi sanki. Bu kişi de şöyle biri. Gerçekten bayağı şatafatlı biri gibi görünüyor. Nasıl desem, bazı insanlar işte bunu istiyorum der, işte onu istiyorum, ötekini istiyorum, işte bu yıl şunu yapacağım, bir sürü hedefleri olur ve işte o hedeflere koşarak giderler. Böyle biri sanki. Çok hareketli bir yapıya sahip ve o istediği şeyleri hep almak isteyen biri gibi. Ama mesela Hermit kartıyla, yani Ermiş kartıyla çıkan kişi biraz daha sessiz, sakin, kendi halinde biri. Ve onun tam tersi böyle arzularla dolup taşan biri var sanki. Yani sürekli hareket etmek isteyen, sürekli eylemde olmak isteyen biri var orada. Siz bu ikisinin yanında şöyle duruyorsunuz Nine of Cups'la. Duygularınızı düzenlemeye çalışıyorsunuz. Bence sizin de yapmak istediğiniz ve hareket almak istediğiniz şeyler var. Birazdan bakarız onların ne olduğuna. Yani harekette olmak istiyorsunuz siz de. Ama aynı zamanda da bir şeyleri düzenliyor olmanız gerekiyor, duygularınızı sanki. Şimdi şu kafanızdaki o hareket almak istediğiniz şeyler neymiş ona bakalım. Bir kart kendini attı. Direkt onu alacağım. Kılıç dörtlüsü kartı. Öncelikle biraz dinlenmek istiyorsunuz görünüyor. Zihinsel olarak biraz dinlenebiliyor olmak. Belki yine bedensel olarak. Ve şöyle, burada mesela kadın saçları böyle salık, pijamaları, hatta iç çamaşırlarıyla falan hani kadın çok rahat bir şekilde takılıyor. Ama mesela Nine of Cups'ta siz işte ne bileyim saçınız toplu, işte boynunuzda bir şey var, adını bilmiyorum. Ne bileyim böyle çok rahatsız edici bir kıyafetlesiniz şu anda hani bu ikisinin karşısında. Ve o iki, yani o üstünüzdeki kıyafeti atmak istiyorsunuz ve rahatlamak istiyorsunuz sanki. Şimdi üstünüzdeki kıyafet demişken bu sizin ne bileyim Bir statünüz olabilir, işiniz olabilir, bazı sorumluluklarınız olabilir. Ya bunları üstünüzden atıyor olmak istiyorsunuz. Biraz rahatlamak istiyorum diyorsunuz. Yani birazcık rahatlamak için önüme çıkan ilk fırsata koşarak giderim gibi bir enerjiniz var. İçsel olarak nasıl hissediyorsunuz diye baktığımda mahkeme kartı gelmiş. İçsel olarak da her şeyin farkındasınız. Yani orada artı yönler, eksi yönler, size neyin iyi geldiği, neyin kötü geldiği. Yani her şeye böyle apaçık bir şekilde içinizde belirmiş ve netleşmiş durumda. İçsel bir uyanışın içindesiniz diyebilirim. Yani her şeyi tanımlayabildiğiniz, neyi istediğinizi anlayabildiğiniz bir dönemdesiniz. Burada aslında ne oluyor dediğimde de İmparator kartı gelmiş. İmparator kartıyla yani şöyle, bu adamın kafası sanki batılı da bu adam Osmanlıymış gibi geliyor bana. Ama işte kafanın batılı oluyor olması senin yaşadığın, içinde bulunduğun ya da ne bileyim giydiğin kıyafeti değiştirmiyor. Ya şöyle fikirler ve yapılan şeyler birbirinden çok farklıymış gibi geliyor bana burada. Ya bu haftanın teması o. Yani şöyle olabilir. İşte düşündükleriniz çok farklı ama hayatınız çok daha farklı olabilir. Ki zaten biraz öyle görünüyor. Burada daha ne bileyim rahat olmak istiyorsunuz ama hiç rahat olmadığınız bir yerdesiniz falan. Şimdi şöyle, bu Ermiş kartıyla ve Asa Kralı'yla iki kişi çıktı. Bunlarla ne oluyor ki bu hafta? Onu ben anlayamadım. Onu açalım. Yeni bir sayfa açılıyor Ace of Wands'la. Yeni bir hareket alınıyor bu iki kişiyle birlikte. Yani öyle görünüyor. Ama bu ilk defa yapılan bir şey değil. Yani ilk defa olmuyor bu iki kişiyle olan şey. Yani bunun bir ikisi, üçü olmuştur. Ya bu hareketi ilk kez denemiyorsunuz. Yani ilk kez karşılaştığınız bir problem ve sorun değil sanki. Yani bu iki kişiyle hep nasıl desem dönüp dolaşıp bu mesele kendini yeniliyormuş gibi. Hani hayatınızda ilk defa karşılaşıyormuşsunuz gibi değil. Zaten o yüzden muhtemelen mahkeme kartıyla artık her şey apaçık bir şekilde ortada ve siz de artık bulunduğunuz yerde uyum gösteremiyor gibisiniz. Şimdi tekrarladığı için artık ya of sıkıldım, gitmek istiyorum, bunu bitirmek istiyorum, bu süreç beni yoruyor modundasınız. Şeyi merak ediyorum. Peki bu Hermit kart, yani ermiş kartıyla çıkan kişiyle aranızdaki bağ ne? Mesele ne? Olay ne? Bir de King of Wands'la çıkan kişiyle aranızdaki mesele, olay ne? Şimdi Hermit kartıyla çıkan kişiyle aranızdaki olay durum Queen of Pentacles çıktı. Diğeriyle de Eight of Pentacles çıktı. İkisi de Pentacles kartı olduğu için iş güç olabilir. Ama mesela statülerden falan bahsettik ya, yani bu belki de sizin statülerinizden biridir. Şimdi Hermit kartı ile çıkan kişiyle durumunuz para kraliçesi çıkıyor. Yani tılsım kraliçesi. Yani burada da yine tılsım kraliçesi tek başına bekliyor ve yalnız, yalnızlığın içerisinde. Hani etrafında da çok olan şeyler yok. Sadece böyle iki tane falan tavşan var etrafında. O iki tavşan biraz kaygıymış gibi geliyor. Ve yine bu Hermit kartıyla aranızda bir duygusal bağ var. Ama King of Wands'ta çıkan kişiyle aranızda duygusal bir bağ yok da daha çok böyle nasıl desem usta çırak ilişkisi varmış gibi. Orada sürekli emek verdiğiniz bir şey var sanki. Yani King of Wands'taki kişiye sürekli böyle emek verdiğiniz biriymiş gibi görünüyor. Ya onunla aranızdaki ilişki nasıl desem, mesela Hermit kartındaki kişiyle aranızdaki ilişki sağlam bir ilişki mesela. Mesela ikisi de işse Hermit kartı sizin kendi işiniz. Ama King of Wands kartı da sizin kendi işiniz değil de çalıştığınız yer ve çok fazla emek verdiğiniz yer. Öğrencisi olduğunuz yer gibi. Böyle bir ilişki var. Ve siz anladığım kadarıyla şu anda mesela kendi işinize çok, hani kendi işinizmiş gibi şey yapalım bunu. Bu Hermit kartındaki çıkan kişi şey neyse ona çok vakit ayıramıyormuşsunuz da birçok vakti King of Wands'a ayırıyormuşsunuz gibi. Çünkü o sizden çok fazla şey talep ediyor gibi. Ve orada sürekli bir şeyler üretiyor ve sürekli bir şeyler yapıyor olmanız gerekiyor. Ama Hermit sizden bu kişinin, yani Hermit kişisi bu kişinin talep ettiği kadar şey talep etmiyor sizden. Bu da sizin aklınızı Böyle nasıl desem çok daha farklı bir tarafa çekiyor. Ama bedeniniz çok daha farklı bir yerde kalmış. Yani böyle ikiliğin ortasındasınız gibi. Bu hafta bu fark edilebilir. Açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen yaylar. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.